Karides Doktoru kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda karides akvaryumlarının 2 numaralı seri katili Hidra'dan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Hidra nedir? Hidra Yunan mitolojisinde 9 başlı bir yılandır arkadaşlar. Böyle çok sıkıntılı bir yılan bu. Kesilen başını falan tekrar yenileyebiliyor, böyle psikopat bir yaratık. Bizim parazitimiz de gövdesinden çıkan ince kollar nedeniyle hem görüntü olarak bu yılana benzediği için hem de kopan parçasını yenileyebildiği için, hatta kopan parçasından yeni parazit oluşturabildiği için buna hidra demişler. Çok da güzel bir isimlendirme olmuş bence. Hidraların iki türü var arkadaşlar. Birincisi yeşil hidra. Bakın bu ekranda gördüğümüz yeşil hidra. Gövdesinden çıkan kolları biraz daha kısa. Yeşil rengini ise gövdesindeki klorofil hücrelerinden alıyor. Yani bu hidra türü fotosentez yapıyor. O nedenle bizim karideslerimize veya akvaryumdaki herhangi bir canlımıza karşı bir tehlike oluşturmuyor arkadaşlar. Ancak bizim videomuzun asıl konusu olan ikinci tür ise kahverengi hidra. Bakın bu ekrandaki hidra türü ise kahverengi hidra. İsmi kahverengi ama aslında bunun rengi çok açık bir kahverengi. Yani beyaza yakın bir renk. Bu hidranın kolları daha uzun diğer yeşil hidraya göre, gövdesine oranla daha uzun ve bu hidra çeşitli küçük kabuklu canlılarla besleniyor. Siklops gibi, su piresi gibi ve karides yavrusu gibi küçük canlılarla besleniyor. Karides yavruları da bir aylık olana kadar bir hidranın yiyebileceği boyutta oluyor. Yani eğer tankınızda hidra varsa bir aylık olana kadar karides yavrularınız ölümcül bir tehlike altında demektir. Bu hidra aktif bir avcı değil. Yani avının peşinde koşmuyor arkadaşlar. Tankınızda dolaşırken görmezsiniz ama gövdesiyle sabit bir yere tutunuyor ve kendisine yaklaşan bu küçük kabuklu canlılara kollarıyla ani bir hamle yapıp onları uçlarındaki nörotoksinlerle felç ediyor ve sonrasında yiyebileceği boyuttaysa yiyor. Hidralar nasıl çoğalıyor? Hidralar tomurcuklanarak çoğalıyor arkadaşlar. Hidranın gövdesinden bir tane tomurcuk çıkıyor. Daha sonra oradan aynı ucundaki gibi kollar çıkıyor ve o tomurcuk ayrılarak gidip başka bir yere hidra olarak yapışıyor. Bu canlılar 2-3 günde bir yeni tomurcuk oluşturuyor. O nedenle eğer hidra sorununu erken fark etmezseniz bir anda böyle çok yüksek sayılara ulaşabiliyorlar. Peki hidradan nasıl kurtulacağız? Arkadaşlar bakın bu ekranda gördüğünüz gibi bir parmağınızla hidrayı ezip cacığını çıkartarak hidradan kurtulamazsınız. Bu yöntem işe yaramıyor. Niye? Çünkü az önce de söylemiştik. Bu parçalardan akvaryum içinde kaldığı sürece tekrar yeni hidra oluşuyor. Hatta bu benim yaptığım gibi yaparsanız muhtemelen daha fazla hidra karşınıza çıkacaktır. Yani hidraya akvaryum içinde zarar vermememiz gerekiyor. Onu dışarı almamız lazım ya da öldürmemiz lazım. Nasıl yapacağız?
Bir hava hortumu yardımıyla vakum yaptırarak hidrayı kibarca dürterek hava hortumunun vakumuyla çektirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu ekranda gördüğünüz gibi hidrayı tutunduğu yerden yavaşça kaldırarak zarar vermeden, parçalara bölmeden, kopartmadan kibar bir şekilde akvaryum dışına alabilirsiniz. Ama eğer bu yöntemle hidra ile mücadele edecekseniz tankınızı çok iyi taramanız lazım arkadaşlar. Hidraların tamamını tespit etmeniz lazım. Kuru yaprakların altları, sünger filtrelerin etrafları, altları, buraları güzelce tarayın ve tüm hidraları, görebildiğiniz tüm hidraları tanktan çıkartın ve her gün mutlaka kontrol edin. Çünkü göremediğimiz bir sürü hidra kalıyor. O nedenle bu yöntemle biraz uğraşmak gerekiyor. Peki bu hidrayı yiyen bir şey yok mu diye sorarsanız, bu hidrayı gurami türü balıklar yiyor arkadaşlar ama bir karides akvaryumuna gurami koyarsanız guramiye çok güzel bir ziyafet vermiş olursunuz. Hem hidrasından karidesine güzel bir ziyafet olur gurami için. Bu nedenle karides akvaryumları için gurami bir çözüm olmaktan çıkıyor arkadaşlar. Peki başka bir şey yiyor mu bu hidrayı? Yiyor. Asolene spixi dediğimiz bu ekranda gördüğünüz salyangoz hidraları yiyor arkadaşlar. Aslında yani özellikle hidrayı yiyen bir canlı değil bu. Çok obur bir canlı. Önüne ne çıkarsa yiyor. Bakın videoyu izleyin. Asolene spixi camda geziyor ve önüne gelen ne denk gelirse yiyor. Bakın şu anda da bir hidrayı yedi arkadaşlar. Ama eğer asolene spixi salyangozuyla ben hidradan kurtulacağım diyorsanız bu canlının çok obur olduğunu unutmayın. Önüne çıkan her türlü yosunu ve birçok bitkiyi de yediğini unutmayın. Yani asolene spixi'yi tankınıza koyarsanız bir takım bitkilerinizi kaybetmeyi göze almanız gerekiyor. Ben kendim tecrübe etmedim ama yarasa kulak salyangozların da hidrayı yediğini gösteren bir sürü video var. O da bir çözüm yolu olabilir. Bu yöntemleri denediniz, hidraları bitiremediniz veya hidra sorununu fark ettiğinizde çok sayıda hidra vardı, yüzlerce hidra vardı. Bu durumda artık kimyasal kullanmanın vakti gelmiştir. Ne kullanabiliriz? Arkadaşlar hidrojen peroksit hidrayı öldürüyor. Bakın videoyu izleyin. Ekranda gördüğümüz hidraya ben hidrojen peroksit uyguluyorum enjektörle ve bakın hidra kendini kapattı kollarını ve bu hidra öldü arkadaşlar. Ama hidrojen peroksit biraz tehlikeli bir madde. Biliyorsunuz hidrojen peroksit bakterileri de öldürüyor. Hatta dozunu kaçırırsanız akvaryumunuzda karidesleri bile öldürebilir. O yüzden tankın tamamına hidrojen peroksit uygulama fikri bana biraz tehlikeli geliyor. Ben bu yöntemi kullanmıyorum ama bu şekilde hidra sorunundan kurtulan arkadaşlarımız, başarılı şekilde uygulanan arkadaşlarımız var.
Benim size önerim en güvenli yöntem nedir derseniz Genchem firmasının No Planaria ürünü var. Bakın bu ekrandaki ürün arkadaşlar. Bu normalde planaria ile mücadele için üretilmiş bir ürün. Ama biz bunu çok az dozda kullanıp, yani önerilen dozun çok az miktarını kullanıp hidradan da rahatlıkla güvenle kurtulabiliyoruz. Şimdi birlikte bir uygulama yapalım. Bakın bu benim tanklarımdan bir tanesi arkadaşlar. Şurada hidra öbeğini görüyorsunuz. Belli bir alana öbeklenmişler ve bakın bunlarda tomurcuklar da var. Yani bu hidralar daha da çoğalacak 1-2 gün içinde. Şimdi bu alana no planaria hazırlayalım ve verelim. Bakın no planaria bu arkadaşlar. İçinden çıkan şöyle bir ölçeği var. Bu ölçeğin 50 litrelik akvaryumlar için yarısı. Yani 50 litrelik tanka yarım ölçek no planaria'yı ben kavanoza koyuyorum. Üzerine biraz su doldurup çalkalıyorum. Ardından akvaryuma mümkün olduğunca homojen şekilde dağıtmaya çalışarak döküyorum arkadaşlar. Bakın bu uygulamanın bir gün sonrası hidralar kollarını kapatmış, küsmüşler arkadaşlar. No planaria ile tanışmışlar ve kollarını kapatmışlar. Bu da 2 gün sonrası artık ortada hidra midra kalmamış. Hepsi Hakk'ın rahmetine kavuşmuş durumda. No planaria hidra ile mücadelede etkili ve güvenli bir yöntem. No planaria normalde dediğimiz gibi planaria için üretilmiş durumda ve planaria dozunda kullanırsanız eğer salyangozlarınızı da öldürüyor ama hidra dozunda, yani 50 litreye yarım ölçek kullanıldığında salyangozlarınız ölmüyor. Bu nedenle su değişimine de gerek kalmıyor arkadaşlar. Baş edemediğiniz bir hidra sorununuz varsa bu ürünü rahatlıkla güvenle kullanabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Hidra ile mücadele belli kurallara dikkat edildiğinde çok kolay bir şekilde yapılabiliyor. Çok kolay şekilde hidralar temizlenebiliyor. Mümkün olduğunca kimyasal kullanmamaya çalışın ama çok fazla kendinizi de zorlamayın arkadaşlar. No planaria güvenli bir ürün. Mekanik yöntemle vakumlayarak çekebilirsiniz. Salyangozları kullanabilirsiniz veya No Planaria ürününü kullanıp veya bunun No Planaria'nın muadilleri de var tabi. Beni Bahçe'nin Planaria Zero gibi ürünleri de var. Bu ürünlerden herhangi birisini kullanıp hidradan rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kafanıza takılan soruları bana yorumlarda sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Tankınızda dolaşırsan bu kuru yaprakların altları asolene spixi, asolene spixi.